Sevgili Haplı Bilgiler izleyenleri herkese merhabalar. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. GESAN'ın bilançosu, bakalım nasıl göndermiş bilançosunu. E, şirketin önümüzdeki zaman dilimi içerisinde potansiyeli var mı yok mu, onunla ilgili duygu ve düşüncelerimizi aktarmaya çalışacağız. Şimdi büyüme skoruna baktığımızda yirmi sekizde yirmi üç puan almış. E, gayet güzel, ideal. E, yıllıkta e, gayet her yer yemyeşil gibi duruyor. Sadece işletme faaliyetlerinde nakit akışında yüzde yedilik bir daralma söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Öbür türlüsü e, karlılık skoruna baktığımızda karlılıkta bazı sıkıntılar var. E, o e, karlılık yüzdelerindeki değişim e, biraz sıkıntı gibi duruyor. E, bunun nedenlerine de teker teker bakmaya çalışacağız. E, şirketin son beş çeyrek F K ortalaması otuz dokuz virgül on iken e, yeni bilançoyla beraber elli iki virgül otuz beşe çıktı. E, piyasa değeri bölü defter değeri on virgül kırk beş iken beş virgül yetmiş dokuza düştü. Firma değeri FAVÖK'ümüz on sekiz elli dokuzdan on virgül on altı seviyesine düştüğünü burada görebiliyoruz. Şimdi e, satışlarına baktığımızda yüzde otuz dokuzluk bir artış var. Güzel. Brüt karda yüzde yüzlük bir artış var. Güzel. Esas faaliyet karda yüzde yetmiş dörtlük bir büyüme var. Net faaliyet karında yüzde yüz sekizlik bir artış var. FAVÖK'ta yüzde yüz yedilik bir artış var. Net dönem karı yüzde altılık bir şekilde yükselmiş olduğunu görebiliyoruz. Ee, burada net dönem karının zayıflığını biraz sonra e, en ince ayrıntısına kadar bakacağız ve aklımızda herhangi bir soru işareti kalmadığını net bir şekilde görmüş olacağız. Buraya tekrar döneceğiz. Ee, özet bilanço e, tablosundaki dönem varlıklara baktığımızda bir önceki çeyreğe göre dönem varlıklarını yüzde sekiz seviyesinde artırmış. Duran varlıklarını yüzde yüz sekiz seviyesinde artırmış. Finansal borçlar yüzde sekiz seviyesinde azalır, e, yükselirken net borçta e, net nakit pozisyonda olduğunu, sekiz yüz elli bir milyon seviyesinde kasasında nakit para bulundurduğunu görebiliyoruz. Bu nakit para e, elbette şirkete e, enflasyon muhasebesinden ötürü e, bir net parasal pozisyon kaybına yol açacaktır. Paranın da bir maliyeti olduğunu unutmamak gerekiyor. Normal şartlarda faizin yüksek olduğu bu zaman dilimi içerisinde net nakit pozisyonu olan şirketler her zaman tercih edilir ama enflasyon muhasebesi de yanına geldiğinde bu şirkete bir yük olarak karşımıza çıkıyor. Tabii belli kalemler de var. Yani işte ticari alacakları, nakit ve nakit benzerlikleridir, parasal e, varlıklardır. E, bunlar tamamıyla e, şirketin e, karını doğrudan etkileyen unsurlardan birkaç tanesi. Öz kaynaklara baktığımızda yüzde kırk dokuzluk bir artış var. altı milyar seviyesine çıkarmış. Yatırım harcamaları yüzde yüz altı seviyesinde arttırmış. dokuz yüz on beş milyon seviyesinde yatırım harcaması gerçekleştirmiş.
Net karı etkileyen gelir gidere baktığımızda e, bu net karı besleyen yatırım faaliyetlerinden dokuz yüz otuz iki milyonluk bir gelir elde ettiğini görebiliyoruz. Finansman gideri yüz otuz dokuz milyon seviyesinde bir finansman gideri söz konusuymuş. Ertelenmiş vergi geliri, gideri varmış yüz elli altı yüz elli sekiz milyonluk. İşletme faaliyetlerinde nakit akışına baktığımızda bir milyar sekiz yüz doksan milyon seviyesinde işletme faaliyetlerinde nakit akış zararı e, söz konusu olduğunu görebiliyoruz. E, şirket işletme faaliyetlerinde nakit akış öğretemediğini burada e, bu buraya ağırlık gösterir ise daha iyi e, ve karlılığı daha destekleyici bir unsur olarak karşımıza çıkabilme ihtimali var. Şimdi dedik ki e, yatırım faaliyetlerinden dokuz yüz otuz iki milyon seviyesinde bir gelir elde etmişsin. E, ama e, net kar büyümemiş. Neden? Hemen gelelim nedenine. Gelir tablosuna geldiğimizde burada net parasal pozisyon e, kazançları ve kayıpları var. Burada bir milyar altı yüz yirmi yedi milyon seviyesinde pozisyon kaybı var. Bu da otomatik bir şekilde net karı doğrudan etkiliyor. Yani normal şartlarda enflasyon muhasebesi olmasaydı bu şirketin üç aşağı beş yukarı edeceği kar yaklaşık iki buçuk milyar seviyesinin üzerinde. Hatta belki de üç milyar seviyesinde. Çünkü şirket faaliyetlerinden kar elde edebiliyor mu? Ediyor. Esas faaliyet karına baktığımızda e, dönemselde tarihi zirvesinde olduğunu görüyoruz. Çeyrekselde yine tarihi zirvesinde yine aynı şekilde görebiliyoruz. Faaliyetlerinden herhangi bir sıkıntı yok. Gelir ve giderleri karşılaştırdığımızda e, GESAN'da e, net faaliyet karımız da tarihi zirvelerinde olduğunu yine aynı şekilde görebiliyoruz. Şirketin e, aslında e, şirketin e, faaliyetlerinden net bir şekilde kar elde edebildiğini e, görüyoruz ve e, onaylıyoruz. Gayet olumludur. E, şirketin finansman gideri ve net parasal pozisyon kaybından ötürü net karda bir sıkıntı meydana gelmiş. Elbette enflasyonist ortamda ve enflasyon e, muhasebesinin olduğu bu zaman dilimi içerisinde e, net nakit pozisyonlar, ticari alacaklar, e, öz kaynaklar, işte duran varlıkların yetersizliği, bunlar kayıp olarak haneye yazılmaya devam edebilme ihtimali var. Net kar burada her şey değildir. Onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden buradaki özellikle çeyreksel bazda baktığınızda yaklaşık dört yüz altmış iki milyonluk bir zarar açıkladığını net bir şekilde görebileceksiniz. Lakin dediğim gibi özellikle buradaki kalemleri teker teker koymaya çalıştım ki e, aklımızda herhangi bir soru işareti kalmasın ya da net dönem karına bağlı kalmayalım. Şirket FAVÖK yani faaliyetlerinden kar elde edebiliyor mu? Ediyor. Esas faaliyet karı sıkıntı yok. Net faaliyet karı gayet iyi. E, şirketin net dönem karı e, Net e, enflasyon e, muhasebesinden ötürü e, zarar açıklamışsa orada çok da bir şey yapmamak gerekiyor. E, bilanço iyi mi gelmiş? Şu anki verilere göre gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Tabii pazartesi günü nasıl bir açılış bekler bilmiyorum ama e, böyle e, sosyal medyada konuşulduğu gibi eğer bir düşüş falan olur ise e, bizim gibi temel analizciler gibi e, alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yani bir yüzde beşlik, yüzde altılık, ne bileyim yüzde onluk bir düşüş gelir ise valla tadından yenmez diye düşünüyorum. E, hemen gelelim e, öz e, varlık dağılımına. Varlık dağılımının içinde öz kaynakların payı hemen hemen elli elli, bir sıkıntı yok. E, burada borç dağılımına geldiğimde dönem varlıkların çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Zaten net nakit pozisyonda olduğunu da söylemiştik. Brüt kar marjı çeyreksel bazda gayet güzel yükselmiş. Favok marjı gayet güzel yükselmiş. Net kar marjı e, net parasal pozisyon kaybından ötürü ve finansman giderinden ötürü net karı baskıladığını ve marjını da iyice düşürdüğünü görebiliyoruz. Cari oranımız ikinin üzerinde gayet güzel. Kaldıraç oranımız düşüyor mu? Düşüyor. Gayet güzel. Öz kaynak karlılığımız düşüyor mu? Düşüyor. Gayet olumsuz maalesef. Ee, hisse başına N F K'mız tarihi zirvesinde gayet olumlu. Hisse başına karımız net dönem karındaki e, daha doğrusu çeyreksel bazdaki zarardan ötürü bu da dibe doğru gelmiş bulunmakta. İşletme faaliyetlerinde nakit akışı da yine yerlerde, bu da olumsuz durumlardan bir tanesi. E, şirket e, maalesef e, işletme faaliyetlerinde nakit akış öğretemiyor. E, bu da e, sıkıntıdır elbette. Yani biz değerlenme yaptığımızda, düelloya soktuğumuzda e, şirketler e, tabii buradan da darbe yiyebilme ihtimali söz konusu olabilir. E, şeye gelmeden önce unutmadan bir düelloya sokalım. Bakalım bu sektörde en iyi şirket hangisidir? Değerli dostlar, açık ara en iyi şirket Astor. Tabii. Yapacak bir şey yok. Astor gerçekten e, bilanço anlamda şu an çok uygun diyebiliriz. Yani piyasa değerine bakıp iki yüz milyar seviyesinde piyasa değeri varmış, iki yüz elli milyar do- doğru gidiyor, şu kadar olmuş, bu kadar olmuş. Şu an e, bilançoya göre e, bilançosunu açıklayan şirketler arasında Astor birinci sırada. Birinci. Evet. O yüzden e, bu sektörlerden bir tanesini almak gerekirse Astor mutlaka olması gerekiyor. Biz de e, Haplı Bilgiler bölümünde katıl e, dostlarımızla Astor'u geçen hafta e, paylaşmıştık ve e, hatta daha doğrusu bilançosu geldiğinde gayet beğenmiştik. Çünkü şirketin e, iki bin yirmi dört sonu için vermiş olduğu hedefler var. O hedefler gerçekleşirse zaten oradaki iskonto oranı otomatik bir şekilde gerçekleşeceğini öngörüyorum. E, o yüzden Astor burada dikkat çeken şirketler arasında. Şimdi e, kolonlar tabii ben belirliyorum. E, burada otomatik bir şekilde bazı seçtiğim kalemleri getiriyorum. E, burada yok tümünü seçe uyguladığınızda e, burada yine aynı şekilde Astor'u birinci sırada, Europower'ı ikinci sırada, Sayas bilançosunu hiç beğenmedim, üçüncü sıradaymış mesela. E, burada bir tane şirketi seçecek olursam bu mutlaka Astor olacaktır diye düşünüyorum. Ondan sonra işte GESAN'dır, Smart Güneş Teknolojileri'dir. E, Kontrolmatik bilançosunu ben gerçekten beğenmedim. Ama eğer ki yüzde beş yüzde altı düşüşler gerçekleşir ise e, mutlaka takibime yine devam ederim ki iki yıldır e, yatırım yaptığım şirketlerdir bunlar ve hala içinde olduğum şirketler bunun içerisinde şeyde dahildir. Yani Kontrolmatik de dahildir. E, Twitter'dan bir şey paylaştım. Yani e, Allah ediyorlar, kullan ediyorlar. Yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Yok sekiz yüz elli iki milyon FAVÖK açıklamış. Yok abicim, sekiz yüz elli iki milyon değil. üç yüz on sekiz milyon seviyesinde FAVÖK açıklamış. Yani kalkıp bugüne kadar bütün bu yöntemi kullanan yatırımcılar ya da e, şirketler bugün karını tepki çekmemesi için e, saçmalayıp e, burada belli kalemleri de dahil ederek e, faaliyet karını da dahil ederek burada FAVÖK'u sekiz yüz elli iki milyon yazmanın bir anlamı yok. Yani bizle dalga geçiyorlar. E, bakın burada da çok güzel bir şey söyleyeyim. Yani şirkete iki yıldır yatırım var ama bu iki yıl daha beklerim. O ayrı ama gözünüzü seveyim, insanları yanlış yönlendirmeyin. Yani Allah etmiş, kullem etmişler. Bir şeyler saçmalamışlar. Bunlar e, sevmediğim olaylar. Yani bir şey değil. Tamam, hikayene güveniyoruz. Ya bilanço iyiyse kötüyse bu yatırımcının elinde olan bir şeydir. E, o beğenmediyse satar ama kalkıp böyle saçma sapan şeyler yapmanın bir anlamı yok. Ben gerçekten ya burama kadar geldi. O da e, sağ olsunlar Twitter'dan yazdılar hocam e, ne diyorsunuz? En sonunda ya dedim. Yani çok bir şey söylemeye gerek yok yani. Şirketin bilançosu iyi değil abiciğim. E, ama yani ha hikayene güvenirsin. iki yıl daha beklersin. E, iki bin yirmi dördün hedefleri gerçekleşirse, çünkü dört katlık bir büyümeden gerçek bahsetmişler. E, şirket yatırımcı sunumda yeni bir revize. Gerçi bununla ilgili video çektim, onu izlersiniz değerli dostlar. Yani o aklıma gelirken söyleyeyim. E, şirketin şimdi gelelim e, hisse hedef fiyat analizimize. Şimdi değerli dostlar e, iki bin yirmi dört için e, burada e, tabii şirket daha bir açıklama yapmamış. E, ben burada tahmini olarak yine e, ederler paylaşacağım. Tabii bu karlar gelir ise şirkette bir e, oynama gerçekleşebilme ihtimali söz konusu olabilir. Şimdi e, hatta şunu tekrar şey yapayım. E, hemen bu yıl gibi, yani iki bin yirmi üç gibi iki bin yirmi dörtte de büyüme rakamları FAVÖK'ta ve dönem karında gerçekleştirir ise yüzde yüz yedilik bir FAVÖK büyümesi ve yüzde beşlik neredeyse yüzde altıya yakın bir net dönem karı büyümesi gerçekleştirmişti. iki bin yirmi dörtte de yine aynı oranlar gelirse, aynı yüzdeliklerde gelirse şirketin yüzde altmış altılık bir iskontosu var. Yok abi. Ya şirket iki bin yirmi dört için ciddi anlamda hamleler yapmış. yüzde yüz net dönem karını da artırırsa, yani bir milyar üç yüz, yani normal şartlarda enflasyon muhasebesi olmasa değerli dostlar bu en az üç milyar seviyesinin üstündedir. Tamam mı? üç milyar seviyesinin üstünde. iki bin yirmi dördün sonunda FAVÖK'ta da yedi milyar desek, hatta bunu yüzde yüz yapalım.
Tamam mı? Yani yüzde yetmiş üçlük bir iskonto oranımız var gibi duruyor. Ee, yok e, daralır, yok net karda işte finansman gideri varmış, şu var, bu varmış, onu bilmiyorum. Yani finansman gideri öyle çok büyüklüğü bir şirket değil. Zaten şirket net nakit pozisyonda olduğunu söylemiştik. Ee, şirket tabii enflasyon muhasebesinden ötürü e, net parasal pozisyon kaybı yaşamaya devam ederse net kar baskılanabilir. O yüzden ben minimum e, en azından iki milyarın üstünde bir dönem karı bekliyor bizi olacaktır. FAVÖK'ta da uçmanın bir anlamı yok. yüzde yetmişlik bir artışla beş milyar seviyesinde, hatta bunu biraz daha indireyim. Bu yüzde otuz beşlik hala iskontosu var demektir. Tabii yeni ihaleler alır, güçlü ihaleler alır, daha farklı rakamlar çıkabilme ihtimali var. Yani FAVÖK kadar bir net dönem karı açıkladığı zaman şirket zaten o zaman ciddi anlamda ataklar yapabilme durumu da söz konusu olabilir. O da yüzde seksenlik bir iskonto. Şimdi bu tarz şirketlerin hikayeleri önemlidir. E, net dönem karında sıkıntılar var, cezalandırılabilir. E, bunu söylemenin e, faydasını görüyorum. Ama şirket iki bin yirmi dört için tabii ki yatırımcı sunumunu beklemekte fayda var. Yatırımcı sunumunda şirket hele bakalım e, ciro tahmini e, yirmi milyar mı? FAVÖK tahmini yedi milyar mı? beş milyar mı? iki milyar mı? Onun hesabını zaten matematiksel işlemle sadece burada rakamını yazıp yüzdelek, yüzdesel rakamını yazdıktan sonra e, program e, otomatik bir şekilde size olması gereken ederini hesaplamaya çalışacaktır. Ve genel itibariyle e, burada e, çok iyi bir bilanço mu? Çok iyi bir bilanço değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim sizlere. E, daha iskontolu şirketler var mı? Çok daha iskontolu şirketler var. E, bunları da zaten e, ben e, burada e, paylaşıyorum. Katıla özel e, beğendiğim şirketleri, özellikle küçük çaplı şirketler, yüzde yüzün üzerinde iskontosu olabilecek şirketleri değerlendirmeye çalışıyorum. E, gidenler var, gitmeyenler var, gidecek olanlar var, daha fazla gidecek olanlar var. Bilmiyoruz, bakacağız, hep beraber izleyip göreceğiz. Allah nasip kısmet ederse onların da videosunu teker teker paylaşmaya çalışacağım. Başka merak ettiğiniz hisseler varsa bu videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. Sizin de hisselerinizin temel analiz ve şirketin olması gereken ederini hesaplamaya çalışırız beraber. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.